Merhaba, ben fizyoterapist Gizem Karadeniz. Bugün sizlerin ayak sağlığı üzerine sorduğunuz sorularınızı yanıtlayacağım. Bize en sık gelen sorulardan biri, ayakkabı seçerken nelere dikkat etmeliyim? Ayakkabı seçerken marka ve modelden ziyade sizin ayağınızda nasıl hissettiğini denemek için mutlaka bir mağazaya gidip denemenizi öneririm. Burada ayak deformitenize göre seçeceğiniz ayakkabı modeli de farklıdır. Örneğin bir düz taban ve içe basma problemi yaşıyorsanız seçeceğiniz ayakkabıda topuk kısmının biraz daha hacimli, bilek kısmının biraz daha sert olmasına dikkat edebilirsiniz. Ya da hallux valgus ya da bunyon deformitesi yaşıyorsanız özellikle önü daralan ayakkabılardan uzak kalmanız gerekir. O yüzden bir analiz sonrasında doğru ayakkabıyı seçmek daha mantıklı olacaktır. Sizler de bir FootBalance merkezine giderek analizinizi yaptırdıktan sonra hangi ayakkabıyı seçmeniz gerektiğini bir uzman tarafından öğrenebilirsiniz. Bir başka soru, kişiye özel tabanlık yerine hazır satılan tabanlıklarını kullansam aynı faydayı görebilir miyim? Hazır tabanlıklar adı üstünde hazır olduğu için kişiye özel bir destek vermez. Halbuki kişilerin ayak deformiteleri ve ayak yapısı birbirinden oldukça farklıdır. Bunun için kişiye özel ortopedik tabanlık kullanımı oldukça önemlidir. Hazır tabanlıklar sizin ayağınızın yapısına göre özel olarak tasarlanmadığı için deformitenize fayda sağlamayabilir. Hatta bu deformiteyi ileri bile götürebilir. Bir analiz sonrasında size özel olarak tasarlanan kişiye özel tabanlıklarda ise tamamıyla sizin ayak yapınız ve ayağınızdaki deformiteye özgü bir şekilde şekillendirilir. Bu sizin deformiteniz için doğru bir destek sağlar. Bir diğer soru, tabanlık almadan önce doktora gitmem gerekir mi? Bu kişiden kişiye değişen bir durumdur. Bazı kişilerde öncesinde bir ortopedi doktoruna görünmek diğer semptomlar için ayırıcı bir tanı olabilir. Ancak kendi şikayetinizin farkındaysanız direkt olarak merkezlerimize gelerek bir analiz sonrasında kişiye özel tabanlığınızı yaptırabilirsiniz. En sık aldığımız sorulardan biri, tabanlık mı yoksa egzersiz mi? Özellikle gelişim çağında bir çocuktan bahsediyorsak halen ayak ark gelişimi devam ettiği için tabanlıkla beraber mutlaka egzersizi de devam ettirmesini öneririz. Ayak ark gelişimi tamamlanmış kişilerde ise tabanlık kullanmak doğru basışı sağlarken egzersizle beraber ağrılarınızın önüne geçebilirsiniz. Yani hem egzersiz yapıyor olmak hem de kişiye özel ortopedik tabanlıklarınızı kullanmak bizim için çok faydalıdır. Kırık sonrası tabanlık kullanmalı mısın? Kırık sonrası uzun alçılama dönemlerinden kaynaklı kaslarda atrofi, yani kasların güçsüzlüğü gibi birçok semptom gözükebilir. Bu aşamada doktorunuzun da tavsiyesiyle kişiye özel ortopedik tabanlık kullanımı fayda sağlayabilir. Bir diğer soru, FootBalance kişiye özel ortopedik tabanlıklarımın sağlıklı kullanım süresi nedir? Bu kişiden kişiye değişen bir durumdur. Eğer bir sporcudan, bir profesyonel sporcudan özellikle bahsediyorsak Her ayakkabı değiştirdiğinde kişiye özel ortopedik tabanlığı da değiştirmesini öneririz. Ancak sedanter bireylerde bu süre biraz daha uzayabilir. Tavsiye ettiğimiz kullanım süresi ortalama bir senedir ve altıncı ayda ücretsiz kontrol randevularına gelmelerini öneririz. Ancak bu süre zarfında herhangi bir sakatlık, kilo artışı gibi dış faktörler olursa mutlaka tabanlığınızı yenilemenizi öneririz. Kişiye özel ortopedik tabanlık almak istiyorum. Peki bu tabanlık benim ayakkabı numaramı büyütür mü? Ayakkabımı değiştirmem gerekir mi? Hayır, gerektirmez. Çünkü FootBalance tabanlıklarının çok ince bir yapısı vardır. Ayağınızı mükemmel derecede sararak ayakkabıyla tam uyum sağlar. Eğer sizin de ayak sağlığı hakkında merak ettiğiniz sorularınız varsa mutlaka yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın.